Ne oldu? Var mı bir haber?
Müşahede altında hala.
Bir de hala zaten tuhaf bir yer. Her yerde muşamba var. İçeri almıyorlar.
Allah'ım sen koru abimi. Allah'ım onu bize bağışla. Allah'ım koru abim. Allah'ım koru.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Ne diyorsun sen Şahin?
Bir haber yok. Bize bir şey anlatan yok. Allah'ım sen koru. Ha?
Şahin.
Ya ne Şahin'i abi? Ne Şahin'i? Bir zahmetli Kartal Bey bir açıklasın babamı kim vurdu. Ha? Biz niye buradayız? Ayrıca bura nere? Niye hastaneye gitmiyoruz? Babam niye muşambaların arkasında bizim? Niye babamı görmüyoruz?
Öyle gerekti.
Ya niye, niye? Niye öyle gerekti? Kimden kaçıyoruz biz? Kimden korkuyoruz? Sen babamı hastaneye bile götüremeyecek kadar ne yedin ya?
O bir yemedi.
Ay sen biliyorsun, sen anlat o zaman. Kim vurdu babamı? Odasından dışarı adımını atmayan tek kollu adam kime ne yaptı da vuruldu ya? Mafyayla mı takıştı bu adam? Tefecilere mi gitti? Ne yaptı ya? Benim aciz, sakat babam kime ne yaptı da vuruldu ya?
Şahin. Yeter.
Yetmez. Yetmez abi, salak değiliz biz. 3 günde gökten para mı yağdı ya açıyorsun sen o mekanları? Ha? Nasıl açıyorsun sen o mekanları? Herkesin evine böyle bir davetiyeler, çeyrek altınlar falan. Nasıl oluyor o iş? Ben size söyleyeyim mi? O para nereden geldiyse o kurşun da oradan geldi. Hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz da susuyorsunuz. Ne yemeği susuyorsunuz bilmiyorum.
Baçı, bu mevzunun parayla alakası var mı?
Azade mi yoksa? Sen sahiden Azade'den para mı aldın Kartal?
Azade'nin alakası yok. Korkmaz diye bir herif. Benim yüzümden oldu zaten, ben kardeşim.
Benim yüzümden. Komiser. Benim yüzümden. Babam benim yüzümden vuruldu. Tamam. Hı? İçin rahat etti mi? Benim yüzümden oldu.
Abi. Tamam bulaşma, sırası değil.
Ne diyorsun ya? Harbi mi? Ne diyorsun ya? Lan baban can çekişiyor bu adam yüzünden. Sen hala onu mu koruyorsun? Hala onu mu koruyorsun?
Lan ne koruması be? Ne koruması ha? İsteyerek yapmadı herhalde, biliyoruz değil mi?
Ya düşmeseydi o zaman para peşine. Ha? Tırnaklarıyla yapmıştı her şeyi. Yine yapsaydı yine yapardı. Azade korkmaz kim lan bunlar?
Şahin tamam yeter. Tamam neyse mevzu sonra çözersiniz aranızda. Para almışsa bile sizin için aldı. Kendisi için değil. Sen abini tanımıyor musun?
Ya sen savunuyorsun şimdi abim ha bana. Adam o kadar paraya ihtiyacı var, verseydin elindeki çantayı. Niye vermedin?
Bilip bilmeden konuşma. Bilip bilmeden konuşma. Sanki alırdı da.
Abi sen dedin değil mi Azade? Kimse o artık. Ondan alıyor, senden almıyor. Niye? Gururlu ya benim abim. Daha önce bana dayılanıyorsun lan ne?
Yeter! Babam can çekişiyor diyorsun ama abine hırlıyorsun.
Onun benden başka derdi mi var?
Yeter! Abim gözünü açana kadar hepiniz susacaksınız. Hele bir o kendine gelsin. Ondan sonra dökersiniz eteğinizdeki taşları. Yeter!
Kusura bakmayın bölüyorum ama babanız gözünü açtı.
Halide.
Ha? Aa dayım ne güzel olmuşsun ha.
Dayım benim bir tane ipek mendilim vardı mor.
Ha ben onu ütüledim geçen ikinci çekmeceye koydum. Dur getireyim ben sana.
Sen bekle. Konyalı. Mor mendil ikinci çekmecedeymiş.
Mor mendil. Tamam abi.
Halam nerede? Evde değil mi?
Evde evde. Biraz önce baktım odada.
İyi sen gözünün üzerinden ayırma. Zaten dışarıdakiler de kalıcı. Leyla.
O çıktı dayım.
Çıksın.
Ya dayım ben onun için de korkuyorum.
Korkma Ceylan gözüm. Onun peşinde de biri var.
Hı.
Şimdi söylesek dellenir. O yüzden söylemiyorum. Ferhanti saklandığı yerden çıkana kadar hepinizin peşinde birileri var.
Çok şükür.
Abi mor mendil.
Sağ olun.
Harp zamanı bile modayı konuşsun ya. Vallahi müthiş.
Ne yapacaksın? Harp hep çıkar oğlum. Önemli olan kayıp vermemek.
Babam yok.
Bu aralar babama musallat olacak kimse yok. Gittiyse kendi ayağıyla gitmiştir, geri gelir.
Getirmeyeceğim mi?
Getirmeyeceğim. Ben 25 yıldır babamı bulup getiriyorum. Baba baba diyorsun ya. Bir kere de sen bul getir.
Ya ben bulamıyorum. Bulsam getiririm yani. Hep sen buluyorsun.
Ara Şahin. Ara. İstediğinde rakısını bulup getirmeyi biliyorsun. He? İçki şişesini bulup getiriyorsan, içki şişesine düştüğünde de babanı bulup getireceksin.
Dayım. Gelsen de 2 dakika otursan. Çay koyayım sana.
Sağ ol. Yesenize ne bekliyorsunuz?
Sana afiyet olsun da kahvaltını bölmezsek bize anlatacak mı ne oluyor? Dışarıda katil dolanıyor, sen adamı evden kovuyorsun.
Onun koruyanı kollayanı var. Sen rahat ol.
Kimmiş o?
Dün akşam o adamın arabasına binip gitmiş buradan.
Ne diyorsun be? Görüşüyorlar mıymış hala?
Adam 5 dakikada bir anda ortada belirmediyse.
Bize de anlatacak mısınız ne oluyor?
Dün gece orada ne gördüysen o oluyor Şahin.
Ha, dümdüz kovdun o zaman adamı. He?
Halan ailesine ihanet ettiyse bedelini ödeyecek Şahin.
Ben anlamıyorum ki ya. Halam bize yıllarca analık babalık etti. Halam bizi evladı bildi, yemedi yedirdi, içmedi içirdi. Hı? En çok seni sevdi. Ama sen dün kadının ağzını bile açtırmadın. Nasıl oluyor bu iş yani? Bir tane fotoğraf gördün, sildin attın. Öyle mi seni adam eden kadını? Tamam helal olsun, ne diyeyim yani? Ben bile böyle bir nankörlük beklemezdim senden, tamam.
Nankörlük he. Sen nereden bileceksin nankörlük ne?
Şimdi dolandırma, mevzunun benimle alakası yok.
Mevzu nankörlük olduğunda senden başka bir şey gelmiyor benim aklıma.
Neriman halam.
Bir daha o kadının adını kimse anmayacak bu evde. Bitti gitti.
Hadi ya. Niye? Şey mi? Kartal Bey'imiz böyle buyurdu. Ha? Öyle mi? Ne güzel ya, onun adını anma, bunun adını anma. Vallahi halam bu halam, düşman değil. Hepimizin ana bildiği kadın.
Öyle bir ana yokmuş. Onu öğrenmiş olduk.
Tamam sen kendi adına konuşacaksın o zaman. Öyle mi? Senin onunla derdin var diye sokaklarda kalmayacak o kadın. Ben gider alırım o zaman. Bir da diyemezsin.
Kalk Şahin. Sen tutan yok oğlum. Senin de ondan bir farkın yok zaten.
Ha ya tamam, yine bir sen doğrusun değil mi? Ha, hepimiz yanlışız yine. Sen doğrusun değil mi? Ulan o kadın yıllarca.
O kadın yıllarca kendi boğazından kısıp sana yedirdiği her lokmada benim alın terim var.
Senin yıllarca kumar masalarında kaybettiğin bütün parada benim çocukluğum, gençliğim var. Adamın birisi benim babamı aldı, benim ömrüm yandı. Anladın mı? Ben yıkılmadım, ayakta durdum. Hem yaşadım hem yaşadım.
Ya he tamam ya. Hep bir dram, hep bir gözyaşı harbiden bu ne ya? Vallahi sıktın geç bunlar artık ya. Lan o sen elindeki yara sayesinde adam oldun. Sen kime ne anlatıyorsun ya? O adam sakat kaldı diye sen bizim başımızdasın. Yoksa sen neredesin yoksa?
Bana bak lan. Ben bu evi de hepinizi de sırtladım. Eğer benim çatım altında yaşıyorsan benim kurallarıma uyacaksın. Ha yok uymam dersen aa kapı orada. Gidersin. Seni son kez uyarıyorum. O kapıdan çıkarsan mahallemden de çık bak bakalım dünyaya. Ayakta durmak kolay mı? Hı? Kendi ayaklarının üzerinde bir şeyler becermek kolay mı? Bir evi sırtlayabilecek kadar adam ol. Gel o zaman bu eve. Eğer seni dinlemezsem adam değilim. Ama o zamana kadar ağzını açtığını duymayacağım Şahin. Hepinize afiyet olsun. Ruşen abi, mekan işi tamam değil mi abi?
Hallettim oğlum, hallettim. Bak Mesut da yanımda.
Selamun aleyküm Kartalım.
Aleykümselam Mesut.
Ne desem bilemedim vallahi. Hani böyle bir kıyak? Hiç beklemiyordum doğrusu.
Biz dostumuzu da düşmanımızı da unutmayız Mesut.
Bayram değil, seyran değil. Hani bir sormak lazım, Kartal beni niye öpmek istiyor? Lan Kartal, hakikaten beni öpmüyorsun değil mi böyle yaparak?
Ya bunu öpmek olarak düşünme Mesut. Onca zaman sorgusuz sualsiz en zor zamanımızda yanımızda durdun. Öz kardeşimizden görmediğimizi senden gördük. Geç kalınmış bir teşekkür olarak düşün.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Yalnız tek bir şartım var.
Neymiş?
O babamın çiğ süt emmiş evladı var ya.
Ha, hayırsız Şahin.
Onun o kapıdan girdiğini görmeyeceğim.
Şimdi Kartalım, sen rica ettikten sonra onu buraya almak olur mu? Olmaz. Ama arkadaş buraya gelir de maraz çıkarırsa biz ne yapacağız?
Gereğini yaparsın.
Aha. Vallahi mekandan daha çok buna sevindim ha. Eyvallah Kartalım.
Eyvallah.
Hacım, hayırlara vesile olsun inşallah.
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 Ne oluyor lan burada?
Aha.
Şahin. Gel oğlum, ben anlatacağım sana dışarıda.
Senin ne işin var benim mekanımda?
Hacım bırak, misafirimiz ne de olsa gelsin, Kartal'ımızın kardeşi.
Şahin.
Sen ne anlatıyorsun lan? Ne misafiri? Senin ne işin var benim mekanımda?
Anlatayım kardeşim. Şimdi Şahincim ne demişler? Keser döner, sap döner, gün gelir, aha da böyle hesap döner. Sen değil miydin Nezih'in mekanını benden böyle alan? He? Hatta o gün ben çıkarken bana bir jest yapmak istemiştin. Kebap ısmarlamak istemiştin. Kamil'im ne yapalım? Biz de şimdi Şahin abine bir kebap ısmarlayalım mı? Sen seversin. Bir, 1,5, iki yersin.
Lan şimdi sokturtma keseri de sapı da mekanımdan ha.
Hay! Şahin'ime bak ya. Görüyor musun Kamil halen daha benim mekanım diyor ya. Şahin, sen bu mekanın sahibi hiçbir zaman olamadın. Sen olsan olsan emanetçi olursun. Zamanında Nezih'in, Kartal'ın sadakalarıyla böyle patronculuk oynadın. E senden patron olur mu? Bence olmaz. Oğlum senden olsa olsa kiracı olur be. İşte o yüzden al o ceketini buradan.
Sen ne anlatıyorsun lan? Lan oğlum.
Hacım, Kartal'ı duydun.
Yeter. Ya oğlum bir dur. Şahin. Ya bir nefes al. Abin yok yere almadı burayı senden oğlum.
Benden aldı Mesut'a verdi ha abi. Öz kardeşinden aldı zamanında gırtlağını sıkacak adama verdi ha abi.
Ya oğlum. Ya sana bir ders vermek.
Ya dersini abi ya. Dersini onun. Ama ben de bunun hesabını sormazsam dünyanın en şerefsizi benim. Hadi diyeyim sana.
Kartal.
Efendim abi. Geldi mi o köpek?
Ya geldi geldi de oğlum. Ya bu gidişi gidiş değil bunun. Çok bilendi. Durmayacak bu.
Durmasın abi. O da gelsin. Bekleriz. Gelmezse hatırım kalır.
İn, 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 in. Haydi.
Hadi çabuk, çabuk.
Aa bunlar. Komple götürelim.
Kıpırdama! Kaldır lan elini! Kaldır! Kaldır! Yavaş yavaş çık. Al bunları. Al bunları. Gel buraya.
Yavaş.
Ha.
Yürü.
Hadi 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 hadi. Hadi çabuk çabuk. Alın hepsini.
Allah Allah.
Alın.
Ya yavaş, yavaş.
Hayrola? Ne oldu? Senin insanın seni korumuyor muydu? Nerede senin için suçu üstlenecek insanın? He? Nerede?
Amirim bir depoya girdik diye suçlu mu olduk? Ne oluyor ya?
O depoda ne çıkacağına bağlı.
Ne oldu lan?
Müdürüm.
Ne lan ne?
İçerisi boş.
Ne demek boş lan? İyice baktınız mı her yere?
Mal falan yok içeride.
Nerede lan mallar? Nerede lan? Nereye sakladın? Ortakları nerede lan?
Amirim ayıp oluyor. İş adamıyız biz böyle yaka paça milletin içinde. He? Çok ayıp ya.
Amirim. Siz bir de eve bakın isterseniz. Orada ne varsa onundur sonuçta.
Kartal Efendi. Bu sefer nasıl kurtulacağım bakalım. Aslında bu zevk başkasına aitti ama bana kaldı.